Sevgili boğa burçları, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte üç dokuz Ekim haftasını inceleyeceğiz. Bu hafta sizleri neler bekliyor, bu konulara değineceğim. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız sevinirim. Ayrıca bildirimleri açmayı da ihmal etmeyin. Sevgili boğalar, Başak Burcu'nda gerileyen Merkür üç Ekim itibariyle sona eriyor artık. üç Ekim'den sonra beşinci eviniz, aşk hayatınız, çocuklarla ilgili konularda düzenlemeler yapmak, retroda sorun yaşadığınız kişilerle ilişkilerinizi düzeltmek ve güçlendirmek gündeminizde olabilir. Retronun bitmesiyle birlikte aşk hayatınızda uzlaşma sağlayamadığınız konuları tekrar ele alabilir, orta yolu daha kolay bulabilirsiniz. Retroda ilişkisi sona eren boğalar aldıkları karardan pişmanlık duyup barışmak için adım atabilecekleri gibi bu adım partnerinizden de gelebilir sizlere. İlişkilerinizi yoluna koyabilirsiniz sevgili boğalar. yedi Ekim'de Merkür-Plüto üçgen açısı mevcut. Sizlerin beş ve dokuzuncu evi etki alacak. Aşk hayatınızla ilgili güzel gelişmelerin yaşanması, iletişiminizin kuvvetlenmesi gündeminizde olabilir. İkna kabiliyetinizin arttığı, insanları kolaylıkla etkiniz altına alabileceğiniz bir süreç. Yurt dışı ile ilgili konularınız iş için, eğitim için, seyahat için bunları da gerçekleştirebileceksiniz. Yeni bir eğitime başlamak ya da yarıda bıraktığınız eğitimleri tamamlamak için harekete geçmeniz söz konusu olabilir. Anlaşmalar, imzalar, sözleşmeler için olumlu etkiler aktif değerlendirebilirsiniz. Yeni kararlar alabileceğiniz, güzel fikirler üretebileceğiniz, zihinsel dönüşümler yaşayabileceğiniz bir süreç. Aldığınız kararları güçlü adımlar atarak uygulamaya geçirebileceksiniz. dokuz Ekim'de ise on altı derece Koç burcunda bir dolunay gerçekleşiyor. Sizlerin on ikinci evi etki alacak. Bilinçaltı, travmatik konular, korkular, endişeler tetiklenebilir. Kendinizi gergin ve huzursuz hissedebilirsiniz. Daha çok insanlardan uzaklaşmayı ve yalnız kalmayı tercih edebilirsiniz. İçe dönüş yapacağınız, içsel hesaplaşmalar içinde olacağınız bir süreç. Burada içinize attığınız durumları anımsayabilir, geçmişte yaşadığınız ve unutamadığınız olaylar tekrar canlanabilir hafızanızda ve aynı acıyı yaşayabilirsiniz. Yaralarınızı tekrar kanatabilirsiniz. Gizli düşmanlarınız arkanızdan iş çevirebilirler. Kendinizi iyileştirmek için meditasyonlar yapabilir ve terapilere katılabilirsiniz. Haftanın genel etkileri sizler için bu şekilde olacak. Haftanız güzel olsun. Bol şanslar diliyorum sizlere sevgili boğalar.